Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin ve kripto para piyasası içerisinde çok kritik bir hafta kapanışıyla karşı karşıyayız. Bu hafta içerisinde bekleyeceğimiz çok kritik haberler var. Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Dikkat edilmesi gereken önemli noktalar nelerdir? Bunları tartışacağız arkadaşlar. Buna ilaveten iki bin yirmi iki yılı içerisinde çokça fazla isminden bahsedileceğini düşündüğüm beş tane proje sizinle paylaşacağım. Buradaki potansiyeli konuşacağız. Arkadaki mindset'i aktaracağım size arkadaşlar. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Analizlere başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi paylaşmayı, yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta Bitcoin'i bir inceleyelim arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere şu anda bir düşüş kanalı içerisindeyiz. Bu düşüş kanalını hiçbir şekilde kıramadık. Burada bir defa denedik, kıramadık. Denedik, kıramadık. Yine düşüş geldi. Burada da denedik, tekrar kıramadık. Aşağı yönlü lower low formasyonu çizmeye devam ediyor Bitcoin. Bu hiçbir şekilde istediğimiz bir durum değil. Peki burada dikkat edilmesi gereken durum nedir? Bu hafta içerisinde salı günü arkadaşlar Biden'ın buradaki koronavirüs ile ilgili paylaşacağı bir açıklama gelecek. Dolayısıyla bu açıklamanın yönüne bağlı olarak Bitcoin'de aşağı yönlü, yani kırk iki bin dolar seviyesine doğru bir geri çekilme gelebilir. Bunun anlamı nedir? Altcoin'lerde yüksek ezilmeler olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka mutlaka stop loss eklemesini tavsiye ederim. Bu bir. İkincisi, buradaki düşüşle beraber arkadaşlar alım fırsatları gelebilir. Bildiğiniz üzere buradaki düşüşlerden sonra yukarı yönlü bir tepki alımı gelebilmekte arkadaşlar. Dolayısıyla bu tür fırsatları da kaçırmamak gerektiğini düşünüyorum. İlave etmek isterim ki bu kanal içerisinde paylaşılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Buna bağlı olarak yatırımlarınızı yapmadan önce mutlaka mutlaka kendi araştırmanızı yapıp kendi rasyonelleriniz doğrultusunda yatırımlarınızı şekillendirmenizi tekrardan tavsiye etmek istiyorum. Peki burada Bitcoin'de dikkat edilmesi gereken seviye nedir? Hafta kapanışı için bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi arkadaşlar ilk etapta buradaki Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı kırk sekiz bin dört yüz seksen seviyesinin dirençten desteğe çevrilmesi, bu bir. İkinci nokta ise burada aşağı yönlü bir hareket gelmesi durumunda arkadaşlar Biden'ın yapacağı salı günkü açıklamayla beraber burada aşağı yönlü kırk iki bin seviyesine kadar tekrardan bir düşüş gelebilir. Dolayısıyla kemerleri sıkı bağlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. M A C D'ye bakalım. M A C D'de Pozitif bir hareketli gelmeye çalışıyor ama ne yazık ki buradaki volüm çok düşük arkadaşlar. Buna bağlı olarak da yukarı yönlü bir momentum elde edemiyoruz. R S I'ye baktığımızda yine aynı şekilde elli seviyesinin aşağısına kendini atmış durumda ki bu da bizim için negatif bir senaryo. Dediğim gibi bu alanlar içerisinde çok dikkatli olmakta fayda var. Şu anda kırk yedi bin dolar seviyesinde Bitcoin kırk iki bin dolar seviyesine kadar bir geri çekimi yaşanabilir. Tekrar altını çizmek isterim. Bu alanlarda volatilite çok yüksek olacaktır bu hafta içerisinde. Özellikle Biden'ın açıklamasıyla beraber arkadaşlar aşağı yönlü bir hareketlilik gelebilir. Bunu fırsata çevirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Peki gelelim iki bin yirmi iki yılı içerisinde yüksek potansiyeli olduğunu düşündüğüm ve iki bin yirmi iki yılında fazlasıyla ismini duyacağımız beş tane projeyi konuşmaya arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere şunu söylemek isterim. İ D O'larla beraber çok yüksek miktarlarda gelir elde etme fırsatı yakaladık arkadaşlar. Bu bütün dünya genelinde de gerçekleşen bir durum. İ D O'lara olan talep her geçen gün daha da fazla artmakta. Buna bağlı olarak da buradaki launchpad'ler üzerinde, launchpad'lerin kendi tokenları üzerinde yüksek potansiyel olduğunu düşünüyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü piyasa düşüyor olsa bile arkadaşlar bu launchpad'ler özellikle play to earn, bunun ardından Metaverse, bunun ardından hali hazırda mobil oyun sektörü ve benzeri birçok sektör blockchain üzerine taşınıyor arkadaşlar. Bunun taşınmasıyla beraber bu I D O platformlarının önemi giderek daha fazla artıyor. Şu anda karşınızda olan grafik buradaki launchpad'lerin hali hazırda şu andaki başarı rasyoları olarak düşünebilirsiniz bunu. Görebileceğiniz üzere B C G Pad, Seedify, GameFi, DAO Maker, Redkite, TrustPad ve benzeri platformların ortalama R O I'leri, yani buradaki karlılık rasyolarını görebilirsiniz. Buradaki karlılığı gören birçok oyuncu hali hazırda spot bir şekilde piyasadan alım satım yapmaktansa belli yatırımlarını arkadaşlar portföydeki belli bir yüzdeyi buradaki launchpad'lere aktarmakta. Buna bağlı olarak da buradaki launchpad'lerin kendi tokenları üzerinde yüksek potansiyel olduğunu düşünüyorum önümüzdeki aylar, önümüzdeki haftalar için. Peki gelelim buradaki beş proje nedir? Bunları bir konuşalım. Ama bunu yapmadan önce birkaç tane daha analiz paylaşmak istiyorum size arkadaşlar. Bakın bu son dönemler içerisinde elde edilen R O I'lere baktığınızda Shield, bunu zaten paylaşmıştım arkadaşlar, yedi yüz elli iki x yapmış. Buna ilaveten Bloktopia uzun bir süredir konuşuyoruz. Daha I D O'su çıkmamıştı. I D O sürecine bahsetmiştim. yedi yüz x civarında bir kardan bahsediyoruz. Cake Monster beş yüz x. Grape Protocol beş yüz x arkadaşlar. Blue Horizon dört yüz doksan iki x ve aşağı yönlü iniyor. Yine en son konuştuğumuz isimlerden bir tanesi Meta VPad arkadaşlar. Değerlendirebilen tüm arkadaşların güle güle harcamasını diliyorum. Öncelikle dört yüz elli bir x civarında bir kar rasyosu geldi. Yani burada I D O'dan değerlendiremeyen arkadaşlar bile Çok güzel yüz x civarında karları cebe indirmeyi başardılar. Dolayısıyla buradaki potansiyeli gören birçok oyuncu özellikle spot piyasadan veya kaldıraçlı işlemlerden çıkarak arkadaşlar buradaki platformlara akın akın yatırım yapmakta. Buna bağlı olarak da burada yüksek bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Özellikle iyi launchpad'ler için. Peki yine buna ilaveten aşağı inip baktığımızda son dönemler içerisinde ortalama karlılık rasyosu olarak I D O platformları içerisinde sektör olarak en iyi kazandıran sektörler nelerdir diye baktığımızda bildiğiniz üzere çok uzun bir süredir Metaverse'ten ve V R'dan yani sanal gerçeklikten ve gaming yani play to earn mekanizmalardan bahsediyoruz ve bunların potansiyelinden konuşmuştuk arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere birinci sırada yetmiş altı x ortalamayla V R yani Metaverse sektörü geliyor. Bunun ardından otuz dokuz x ortalamayla entertainment yani eğlence kısmı geliyor. Bunun içine Metaverse'e dahil arkadaşlar. Buna ilaveten şunu da söylemek gerekir. Gaming yani play to earn mekanizmasına baktığınızda da on iki x'lik bir ortalaması olduğunu göreceksiniz. Peki buna bağlı olarak buradaki yüksek potansiyelli beş tane proje nedir? Bunları bir konuşalım hızlı bir şekilde fazla zamanınızı almamak adına. İlk konuşacağımız proje arkadaşlar D A O Maker. Şu anda fiyatı dört nokta doksan bir dolar şeklinde şekillenmekte. Dünden bugüne fiyatta dört nokta üçlük bir geri çekilme gerçekleşmiş. Maksimum arzı sınırlı, bu istediğimiz bir durum. Ethereum ekosistemi üzerinde yer alan bir projedir arkadaşlar. A T H'nin yaklaşık yüzde kırk üç nokta sekiz gerisinde seyretmekte. Son beş ay içerisinde de yüzde iki yüz doksan üç gibi güzel bir kar rasyosu bırakmış. Burada dediğim gibi özellikle salı günü beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Biden'dan gelecek herhangi bir olumsuz haberle beraber aşağı yönlü fiyatlarda hareketlilik yaşanacaktır. Dolayısıyla alım fırsatlarının asıl salı günü ve sonrası geleceğini düşünüyorum açıkçası. Yine aşağı inip baktığımızda hangi platformlarda var? Uniswap, Gate nokta i o, KuCoin borsaları üzerinde mevcuttur. Bu borsaların linklerini yorumlar kısmına bırakacağım. Dolayısıyla değerlendirmek isteyen arkadaşlar buradan üyeliklerini yapabilirler. Platformu görüyorsunuz arkadaşlar. Çeşitli projelerin I D O'su burada gerçekleşiyor. Buna ilaveten hali hazırda D A O Maker üzerinde gerçekleşen projelerin A T H'larına baktığımızda, yani burada karlılık rasyolarına baktığımızda GameFi projesi buradan çıktı arkadaşlar. Şu anda yüz elli dokuz dolar seviyesinde seyretmekte. Buradaki karlılık rasyosu üç yüz altmış altı x yapan bir projeden bahsediyoruz. My Neighborhood Alice on iki nokta yirmi bir dolar şu anda yine D A O Maker üzerinden çıktı arkadaşlar. üç yüz on sekiz x'lik bir kar marjı gerçekleştirdi. V R iki yüz on iki, Orion Protocol iki yüz doksan üç. Dolayısıyla D A O Maker platformu üzerinde birçok çıkan projenin potansiyeli çok yüksek oluyor. Dolayısıyla bu platform içinde arkadaşlar talebin yani nakit akışlarının sağlanarak bu platformun token yani D A O token içinde yukarı yönlü bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim ikinci ismimize. İkinci ismimiz arkadaşlar Polkastarter projesi olacak. Bu da bir I D O platformudur. Çeşitli paralel chain çalışmaları da söz konusu. Ethereum, Solana, Polkadot, Polygon ve benzeri chainlerle birlikte entegrasyonu hali hazırda var. Burada görebilirsiniz çeşitli projeleri şu anda da lansmanı yapılmakta.
Peki bu projeye baktığımızda arkadaşlar iki nokta yetmiş sekiz dolar seviyesinde şu anda. Dünden bugüne iki nokta dokuzluk fiyatta bir geri çekilme yaşanmış. Polkadot ekosistemi üzerinde yer almakta, maksimum arzı sınırlıdır arkadaşlar. Bu da istediğimiz pozitif bir durum. A T H'ın yaklaşık yüzde altmış üç aşağısında seyrediyor. Yani yüzde altmış üç ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz. Yine buna ilaveten aşağı inip baktığımızda hangi borsalarda var diye Gate nokta i o, Binance üzerinde mevcut olduğunu ve yine O K X üzerinde mevcut olduğunu görebilirsiniz. Peki bu platformun ortalama kazanç rasyosu nedir proje bazlı diye baktığımızda Ethernity Chain iki yüz yetmiş iki x, Thetan Arena iki yüz altmış dört x, Superfarm yüz seksen dokuz x, Polychain Monster yüz seksen beş x ve bu şekilde aşağı yönlü iniyor arkadaşlar, görebileceğiniz üzere. Şimdi buna ilaveten konuşacağımız diğer isim Avalanche ekosistemi üzerine yer alan Launchpad arkadaşlar. Java'dan bahsedeceğim size. Dün paylaşmış olduğum videoda yeni çıkan bir projeden konuşmuştuk. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa izlemesini tavsiye ederim. Imperio Empires projesi arkadaşlar, yüksek potansiyeli olan AVAX ekosistemi üzerindeki ilk Metaverse projesi olması sebebiyle ses getireceğini düşündüğüm bir proje. Dediğim gibi izlemeyen arkadaşlarımız varsa dünkü videoyu da izlemesini tavsiye ederim. Peki şimdi şunu konuşalım. Avalanche ekosisteminin başarısını biliyoruz arkadaşlar. Buna bağlı olarak da buradaki Launchpad'e olan talebin de günden güne artmakta olduğunu söyleyebiliriz. Java'ya baktığımızda şu anda on iki nokta otuz üç dolar şeklinde fiyatlanmakta. Dünden bugüne yüzde on birlik fiyatta bir geri çekilme gerçekleşmiş. Maksimum arzı sınırlı. A T H'ının yüzde otuz yedi aşağısında seyrediyor arkadaşlar. yüzde otuz yedi ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz. Son beş ay içerisinde yüzde iki bin beş yüz doksan yedi gibi güzel kar rasyosu bırakmayı başarmış. Yine hangi borsalarda var diye baktığımızda Pangolin, Trader Joe, Gate nokta i o, KuCoin ve M E X C global borsalar üzerinde mevcut olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Henüz Binance listelenmesi gerçekleşmiş bir ürün değil. Dolayısıyla buradaki Binance listelenmesiyle beraber yukarı yönlü fiyatta da hareketlilik olacağını düşünüyorum. En son e, buradaki Avalanche'ın karlılık rasyolarına baktığımızda çıkan projelerde de arkadaşlar ortalamada kırk üç x'lik bir kar rasyosu mevcuttur. Peki Java'yı hatırlarsanız Eylül ayında konuşmuştuk arkadaşlar. Destek retest iyi giriş alınır demiştim. Hali hazırda yaklaşık iki nokta otuz altı dolar seviyelerindeydi. iki nokta otuz altı dolar seviyelerinden alım yapabilen tüm arkadaşlar yaklaşık olarak yüzde altı yüz elli bir gibi muazzam bir kar rasyosu elde etmeyi başardı. Buna bağlı olarak buradaki ilerleyen dönemlerde bu ve benzeri projelerde paralel potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim bir diğer ismimize arkadaşlar. Polka Foundry şu anda bir nokta altmış yedi dolar olarak fiyatlanmakta. Dünden bugüne yüzde altı nokta altılık fiyatta bir geri çekilme yaşanmış.
Ethereum ekosistemi üzerine mevcut. Maksimum arzı sınırlıdır arkadaşlar. A T H'nin yüzde kırk üç gerisinde seyrediyor. Hangi borsalarda var diye sorduğunuzda Gate nokta i o ve Hotbit borsaları üzerine mevcuttur arkadaşlar. Bu da potansiyeli yüksek bir diğer I D O platformu olduğunu söyleyebiliriz. Burada karlılık rasyolarına baktığımızda da ortalamada karlılık rasyosu olarak kırk sekiz x'lik bir kar rasyosu olduğunu söyleyebiliriz. En son çıkan projeler en yüksek kar elde edenler Bloktopia, GameFi, DreamQuest, Metaverse, Death Road, The Killing Box şeklinde ilerlemekte. Dediğim gibi ortalamada kırk sekiz nokta elli dokuz x'lik bir ortalama kar rasyosu mevcut. Gelelim son ismimize arkadaşlar. Son ismimiz de Seedify olacak. on iki nokta yirmi bir dolar üzerinden fiyatlanmakta şu anda. Dünden bugüne fiyatta yüzde bir nokta yedilik bir geri çekilme yaşanmış. Maksimum arzı sınırlı. Binance Smart Chain üzerine kurduğu bir proje A T H'nin yüzde yirmi altı nokta iki aşağısında seyrediyor. Son beş ay içerisinde de yaklaşık olarak yüzde dört bin yüz altı civarında güzel bir kar rasyosu bırakmayı başarmış. Peki hangi borsalarda var? KuCoin, Gate nokta i o, M E X C Global ve H U üzerinde mevcuttur arkadaşlar. Dediğim gibi kayıt olmayan kişiler için M E X C Global, KuCoin, Gate nokta i o linklerini yorumlar kısmına bırakacağım. Buradan üyeliklerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Seedify'da daha önce birçok I D O projesini burada tanıtmıştım arkadaşlar size. Güzel karlar elde etmeyi başardık. Çok başarılı bir platform olduğunu söyleyebilirim. Ortalama karlılık rasyosuna baktığımızda elli sekiz x gibi ortalama kar rasyosu olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla buraya olan potansiyel akışın da nakit akışının da yüksek olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bugün için paylaşabileceğim kritik iki bin yirmi ikide çok ses getireceğini düşündüğüm beş tane altcoin ismi bunlardır arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazmanızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.